Hukuki dosyalama ve arşivleme dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları bir. UYAP, Ulusal Yargı Ağı Bilişim Sistemi, Doküman Yönetim Sistemi. iki. UYAP Doküman Yönetim Sisteminin Genel Özellikleri. üç. UYAP Doküman Yönetim Sistemine entegre olan kamu kurum ve kuruluşları. dört. Dosyalama işlemlerinin D Y S üzerinden yapılması. Mesleki program içerisinde dosyalama ve doküman yönetim sistemi. Doküman yönetim sistemi sayesinde evrakların ve iş akışlarının takibi kolayca yapılabildiğinden ve evrak versiyonları saklanabildiğinden bir evrak üzerinde kimin, ne zaman ve ne yaptığı, bu işlemi ne kadar sürede yaptığı, bu süre zarfında ilgilinin üzerindeki iş yükünün ne olduğu gibi hususlar ve bazı savsaklama veya ihmaller kolaylıkla tespit edilebilmekte. Böylece etkin bir yönetim ve denetim sağlanmaktadır. UYAP, Ulusal Yargı Ağı Bilişim Sistemi, Doküman Yönetim Sistemi. UYAP kapsamında e-imza altyapısına uygun olarak çalışan, gelen ve giden tüm evrakların elektronik ortamda yönetimi, onay işlemlerinin gerçekleştirilmesini ve arşivlenmesini sağlayan elektronik belge yönetim sistemine Doküman Yönetim Sistemi, D Y S denmektedir. D Y S ile gelen evrakların sisteme katılması, ilgili birimlere yönlendirilmesi, havale edilmesi, ilgili birimlerde kayıt olması veya iade edilmesi, giden evrakların oluşturulması, üzerinde değişiklikler yapılması ve takip edilmesi, onaylanması, elektronik imza ile imzalanması gibi işlemler yönetilmektedir. D Y S, kağıt ortamındaki belgelerin elektronik ortama aktarılmasını ve bunların tüm yaşam döngülerinin güvenli ve etkili şekilde yönetilmesini sağlayan bir yazılımdır. D Y S, Adalet Bakanlığı'nın evrak takip süreçlerine uygun olarak hazırlanmıştır. D Y S ile evraklar anında gerekli makamlara ulaşabilmekte, bu şekilde evrakların ulaştırılması ile kaybedilen zaman ortadan kaldırılıp personel iş gücünden ve kırtasiye giderlerinden tasarruf sağlanmakta, donanım giderleri ve posta masrafları azalmaktadır. UYAP Doküman Yönetim Sistemi'nin genel özellikleri. Gelişmiş evrak sorgusu yapma seçeneği mevcuttur. Kelime bazlı arama yapılabilmektedir. UYAP editör ile kullanılabilmektedir. Personelin performans sorgusu yapılabilmektedir. Personel üzerindeki işler takip edilebilmektedir. Yetki devri yapılabilmektedir. İlgilenilen dokümanlara sorgulama yapmadan direkt erişim imkanı mevcuttur. Evrakların tüm versiyonlarına erişilebilmektedir. Yapılan tüm işlemlerin evreleri takip edilebilmektedir. Yapılan işlemler loglanmaktadır. UYAP Doküman Yönetim Sistemine entegre olan kamu kurum ve kuruluşları. Günümüzde başta Adalet Bakanlığı olmak üzere birçok kamu kurum ve kuruluşu doküman yönetim sistemini kurumsal yapılarına uyarlayarak kullanmaktadırlar. Yakın zamanda e-devlet çatısı altında bütün kamu kurum ve kuruluşlarının bu anlamda entegrasyonu hedeflenmektedir.
Dosyalama işlemlerinin D Y S üzerinden yapılması. Öncelikle bir belgenin D Y S üzerindeki serüvenini gösteren evrak akış şemasını inceleyelim. D Y S'den dosyalama işlemini yapabilmemiz için, öncelikle bilgisayarımıza D Y S'nin kurulması gerekir. Sistem, elektronik imza altyapısıyla çalıştığından yetkili kurumlardan alınan bir elektronik imzamızın olması gerekir. Giden evrak oluşturma ve akış başlatma. Uygulamalı olarak, D Y S üzerinden bir belge oluşturmayı ve oluşturduğumuz bu belgeyi ilgili bir birime göndermeyi inceleyelim. Elektronik imza bilgisayara takılır, taşınabilir belleğe benzer. Sistem şifresiyle D Y S'ye giriş yapılır. D Y S içinde ya da D Y S dışında yer alan bir kuruma ya da kişiye evrak gönderileceği zaman yeni bir evrak üretilir. Bunun için giden evrak oluşturma ve akış başlatma ekranı kullanılır. Ekranı açmak için menüden seçim yapılır. Oluşturulacak evrak gizli ise doküman seçimi alanında gizli seçilir. Bu seçim ile sistemde kayıtlı içerik olmaz. Gizli evrakın metni D Y S dışında yazılır. Evrakın diğer bilgileri, konu, onaylayacaklar, dağıtım yerleri ve benzeri, gizliliği bozmayacak şekilde girilir. Gizli evrak onaya sunulur. Makam tarafından onaylandıktan sonra evrak gönder aşamasında verilen sayı elden üretilen evraka yazılacaktır. Uygun şekilde bu evrakın gönderimi sağlanır. Metin kısmının oluşturulması hariç bu süreç normal evrak oluşturma ile aynıdır. Benzer şekilde bilgisayarda oluşturulan bir evrak, U D F uzantılı, akışa sunmak istenirse, disten evrak seç seçilir. Burada doküman seç ile bilgisayardan ilgili evrak seçilir. Sürecin devamı normal evrak oluşturma ile aynıdır. Normal bir evrak oluşturmak için şablon bölümünden uygun yazı türü seçilir. Normal bir yazı için yazışma türü seçilir. Eğer evrak, olur yazısı ya da genelge ise kelime işlemci bu türlere uygun bir şablon açacaktır. Yazışma seçilir ve kelime işlemciyi aç butonuna tıklanır. Editör açılır. D Y S işlem özeti. bir. Giden evrak oluşturma ve akış başlatma. iki. Yazışma türünün seçimi. üç. Kelime işlemcide belgenin doldurulması. dört. Elektronik imza ile imzalanması. beş. Hazırlanan evrakın standart dosya planının seçilmesi. altı. Evrakın dağıtım yapılacağı kurum seçimi. yedi. Onay listesinin hazırlanması ve evrakın kaydedilmesi.
Editör, kelime işlemci, bu resimdeki gibi görüntülenir. Burada düzenlenmek istenen evrakın metin kısmı resmi yazışma kuralları yönetmeliğine göre uygun biçimde doldurulur. Bu pencerede şeklinde görülen kısımlara kesinlikle müdahale edilmemelidir. Çünkü bu kısımlar onay süreci bittiği zaman sistem tarafından otomatik olarak doldurulacaktır. Metin yazılır, uygun şekilde doldurulur. Belgenin alt kısmında yer alan iletişim kısmı da uygun şekilde doldurulduktan sonra bu ek imza ile imzalanır. Evrak imzalamak için bir nolu alanda ya da araçlar menüsü altında yer alan iki nolu alanda yer alan butona tıklanır. İstenirse F yedi kısa yol butonuna da tıklanabilir. Açılan pencerede ek imza şifresi girilir. İmza sembolü görülür. Bu ekran kapatılır ve ana ekrana dönülür. Evrakın üst veri bilgilerinin girilmesi aşamasına gelinir. Evrakın standart dosya planını seçmek için dosya seç tıklanır. Açılan pencereden arama istenirse arama kriterlerini de kullanarak S D P seçilir ve tamam butonuna tıklanır. Dosya tipi kısmından diğer seçilerek varsa birim klasörleri içerisinden de seçim yapılabilir. Eklenen S D P bu resimdeki gibi gösterilir. Bir tane S D P seçimi zorunludur. Eklenen S D P istenirse kaldırılabilir. Kaldır ile silinen S D P yerine yeni S D P seçilebilir. Sırada detaylar, ek ve ilgi ekleme vardır. Açılan pencerede konu yazılır. Açıklama kısmına bu evrakı daha sonra aramada kolay bulmaya yönelik açıklama veya anahtar kelimeler yazılır. Gönderim şekli ve gizlilik dereceleri seçilir. Tamam butonuna tıklanır. Evrakın varsa ekleri ve ilgisi eklenir. Ek eklemek için ek listesi butonuna tıklanır. Eğer ek yapılacak belge evrak D Y S içinde ise ekle butonuna tıklanır. Eğer bilgisayardan bir belge eklenecekse diskten ekle tıklanır. Ekle butonuna tıklanırsa evrak arama ekranı açılır. Burada arama kriterleri doldurulur. Sorgula butonuna tıklanır. Aranan evrak bulununca listeye ekle butonuna tıklanır. Evrakın ekleri de eklenecekse o zaman ekleriyle birlikte listeye ekle butonuna tıklanır. Bilgisayardan bir belge eklenecekse diskten ekle tıklanır.
Açılan pencereden bilgisayarda bulunan dosyalar eklenebilir. Eklenecek dosya üzerinde seçim yapılır ve aç butonuna tıklanır. Seçilmiş evraklar bu resimdeki gibi görülür. Bu ekranda yanlışlıkla eklenmiş evrak olur ise, kaldır butonuna tıklayarak kaldırılabilir. Ayrıca bu evrakların içeriği görüntülenmek istenirse, belge adı üzerinde sağ tıklama yapılarak görüntüle seçilebilir. İlgi ekleme de ek ekleme ile benzer şekilde yürütülür. Bunun için ilgili evrak listesi butonuna tıklanır. Açılan pencerede evrak ekle butonuna tıklanır. Evrak ekle butonuna tıklanırsa evrak arama ekranı açılır. Burada arama kriterleri doldurulur. Sorgula butonuna tıklanır. Aranan evrak bulununca listeye ekle butonuna tıklanır. Eklenen belge resimdeki gibi görülür. İstenirse bu evrakı görüntülemek için evrakı göstere tıklanır. Yanlışlıkla eklenmiş ise evrakı kaldır ile ilgili evrak listeden silinir. Her şey uygunsa tamam butonuna tıklanır. Sıradaki basamak dağıtım listesi hazırlamadır. Bunun için dağıtım listesi hazırla butonuna tıklanır. Dağıtım yapılacak kurum D Y S içinde ise D Y S içi evrak gönderim, D Y S dışında ise D Y S dışı evrak gönderim ya da dağıtım planı seçilir ve seçiniz butonuna tıklanır. D Y S içi evrak gönderim seçilince açılan pencerede birimin adı veya bir kısmı yazılarak sorgula butonuna basılır. Birimin adı bilinmiyorsa sadece sorgula butonuna basılır. Ağaç yapısı şeklinde gelen birimler arasından evrakın gideceği birimi seçilir ve ekle butonuna basılır. Seçilen birim tabloda görüntülendikten sonra tamam butonuna basılır. D Y S dışında yer alan kurum ve kişilere evrak göndermek için D Y S dışı evrak gönderim seçilirse aşağıdaki pencere açılır. Bu pencerede kişi, kurum ve adres bilgileri girilir. Dağıtım yeri olarak dağıtım planı seçilir ise aşağıdaki pencere açılır. Bu pencerede dağıtım planları içerisinden seçim yapılır. Seçilen dağıtım planı içinde yer alan birimler aşağıda listelenir. Buradan ok butonları ile sağ tarafa atılan birimler dağıtım için seçilmiş olur. Çift oka tıklayarak birimlerin tamamı, tek oka tıklayarak birimlerin tek tek atılması sağlanır. Seçilen birimlerin listeye eklenmesi için tamam butonuna tıklanır. Dağıtım yerleri seçimleri tamamlandıktan sonra dağıtım listesi penceresinde görülür. Tamam butonuna tıklanınca seçili birimler ana ekranda görüntülenir.
Sıradaki aşama bu evrakı onaylayacak kişilerin seçilmesidir. Bunun için onay listesi düzenle butonuna tıklanır. Açılan pencerede sırasıyla onay yapacak kişiler seçilir. Kişi ismi üzerinde sağ tıklama ile ekle komutu verilir. Eğer farklı bir birimde bulunan bir personelden koordine paraf, onay alınacaksa dış birim butonu tıklanır. Oradan ilgili birim seçilir. Daha sonra kişi seçilerek onay listesine katılır. Kapat butonuna tıklanır. Bu pencerede eklenmiş kişilerin yerleri istenirse isim üzerinde sağ tıklayarak yukarı ve aşağı komutları verilerek değiştirilebilir. Oluşturulmuş bu onay listesi çok kullanılıyorsa şablon oluşturulabilir. Bundan sonraki evrak oluşturmalarda onay listesi şablondan seçilerek getirilebilir. Bunun için akış şablonu adı kısmına bir şablon adı verilir. Kaydet butonuna tıklanır. Daha sonraki evrak oluşturmada bu şablonu getirmek için akış şablonu adı kısmına şablonun adı yazılır ve sorgula butonuna tıklanır. Onaylayacak kişi isimlerinin listeye geldiği görülecektir. Mevcut şablonları sorgulamak için bu kısımda yazılır ve sorgula butonuna tıklanır. Açılan pencerede şablonlar listelenir. İstenen şablon seçilir. Açılan şablon kullanılabilir, silinebilir ya da güncellenebilir. Onay listesi hazırlandıktan sonra yapılması gereken evrakın kaydedilmesi ve onaya sunulması işlemidir. Ayrıca istenirse oluşturulan evrak için not girişi butonuna tıklandıktan sonra not da yazılabilir. Evrakı kaydetmek için evrakı kaydet butonuna tıklanır. Daha önce evet olan evrakı onaya san butonu artık aktif olmuştur mesajı verilir.
Bu noktada pasif seçilir, kayıt işlemi gerçekleşince bilgilendirmiş.
Evrakın onaylayacak makamlara gitmesi için evrakı onaya san butonuna tıklanır. Artık evrak onay sürecine girmiştir. Onaya sunulan evrak onaylayacak yöneticinin iş listesine gelecektir. Yönetici iş listesine gelen evrakı çift tıklayarak açar. Evrak açılan pencerede görüntülenir. Bu pencerede bir nolu kısımda varsa ekler, iki nolu alanda yer alan butona tıklandığı zaman ilgili evraklar görüntülenir. Varsa notlar üç nolu alanda görülür. Evrakın onay listesini görmek için dört nolu alandaki butona tıklanır. İstenirse beş numaralı alanda not yazılabilir. altı numaralı alanda belge göster düzenle butonuna tıklanırsa evrak üzerinde düzenleme yapılabilir. Eğer yazı düzeltilmek üzere reddedilecekse beş nolu alanda red notu yazılır ve reddet butonuna tıklanır.
Evrakı onaylamak için onayla butonuna tıklanır. Evrak onaylama sürecinde onayı paraf işlemi yapacak kişinin, herhangi bir hatalı evrak oluşmasına izin vermemek adına, yazıyı dikkatle okuması, ek, ilgi, dağıtım yerleri, onay listesini kontrol etmesi gerekmektedir. Yazının dağıtım yerleri, ekleri, ilgisi ve detay bilgisini, konu ve benzeri, kontrol etmek için dokuz nolu kısımda yer alan evrak bilgilerini göster kaydırma çubuğuna tıklamak gerekir. Bu kaydırma çubuğuna tıklanırsa açılan panelde giden evrak bilgileri tabı seçilerek ilgili butonlara tıklanabilir. Gerekli kontroller sağlanır. Ayrıca evrakın üst kısmında yer alan butonlar sayesinde evrak bilgisayara kaydedilebilir, evrakın versiyon ve imzalama bilgileri görüntülenebilir. Bütün kontroller yapıldıktan sonra evrakı onaylamak için onayla butonuna tıklanır. Evrakın beş bin yetmiş sayılı kanuna göre imzalandığı, belgenin onaylanmasını belirten uyarı görüntülenir. Onay sırasında yer alan tüm makamlar bu şekilde evrak imzalama yaparlar. En son onaylama yapan makamdan sonra evrak başlatan memura gönderme işlemi yapmak üzere geri döner. Onaylanan sayı ve tarihini alan evrak başlatan memurun iş listesinde onay sonrası gözden geçirme türünde görüntülenir. Açılan ekranda tablar altında detay, dağıtım, ek ve benzeri bilgileri son kez gözden geçirilebilir. Evrakı gönder butonuna tıklanır. Bu andan itibaren eğer evrak dağıtım yerleri D Y S içinde ise evrak, o kurum birimlere anında ulaşır. Eğer D Y S dışında ise evrakın dağıtım yerlerine ulaşması için birim giden evrak kayıt kullanıcısı tarafından posta ve benzeri yollarla gönderilmesi gereklidir. Bu şekilde gönderilen evrakların posta işleminin yapılıp yapılmadığı birim giden evrak takibi sayfasından izlenebilir. Bu işlemler sonucunda D Y S üzerinden bir evrak oluşturma, gönderme, aynı zamanda gönderdiğimiz bu evrakı dosyalama süreci tamamlanmış olur. Evrak bu işlemler sırasında otomatik olarak kaydedilmiş ve arşivlenmiş olur. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.